Dostlarım günaydın değil tünaydın. Hep böyle açıyorum ben. Günaydın değil tünaydın. Neyse ben bugün normalde işte sabah spora gittim falan öyle video çekecektim. Ama spordayken adet oldum. Ve yani hayatımdaki en kötü ağrıyı yaşıyorum ama aynı anda makyaj yapıyorum. Görküt'ün şeyini sürüyorum, güneş kremini, ama aşırı beğenmediğim için. Ya aşırı beğenip beğenmeme konusunda şu an bir soru işareti, o yüzden önermiyorum şu anda. Daha bir beklemede kalalım. Bir dakika kameramı ayarlıyorum. Neyse inanılmaz bir ağrım oldu ama gerçekten ben genellikle ağrı yaşamam. Ölüyorum ağrıdan, acıdan. Ölüyorum. Sonra geçen gün TikTok'ta şey görmüştüm. İşte BioNTech aşısı olduktan sonraki ilk böyle hani ilk periyot çok zor geçiyormuş. Acaba onunla mı alakalı bilmiyorum. Ama ölüyorum. Diyeceksiniz ki niye dışarıya çıkıyorsun o zaman kızım bu ağrıyla? Çünkü çok sevdiğim bir arkadaşım var. Atakan. Belki vloglarımda görmüşsünüzdür bilmiyorum. Sivaslı ve hukukçu olan. Onun kardeşiyle de ben çok uzun süredir tanışmak istiyordum ama tanışamıyorduk. Şimdi kız Sivas'tan geldi, gidecek. Gitmeden görüşelim diye konuştuk. Bugün diye konuşmuştuk. Ben tahmin edemedim yani bu kadar kötü olacağımı. O yüzden dedim ki ekmek olmaz. Hani dışarı çıkınca açılırım biraz daha. Ama kıyafetim falan böyle o kadar özenemiyorum ki şu an kendime. Makyaj yapıyorum çünkü azıcık suratım renklensin. Gerçekten 2 dakika önce böyle burada ölü gibi yatıyordum. Annemi arıyorum işte majezik içtim anne bir tane daha bir şey içebilir miyim falan. İçme diyor. Böyle kötü hissettim. Yani siz de öyle oldunuz mu ilk dozdan sonra merak ediyorum. Şimdi Taksim'e gideceğim. Allah'ım inşallah dışarı çıkınca kafam dağılır da bu ağrıyı unuturum. Yani hiç bu kadar ağır bir kere falan yaşamışımdır herhalde. Neyse ya oldu bitti. Bir de spora gidince de kas ağrım oldu vücudumda. Yani hem kas ağrısı hem işte yumurtalık ağrısı birleşti. Neyse dostlar biz neler halletmedik. Ne final haftaları geçirmedik. Bunu mu atlatamayacağız? Fondöten Note'undu bu arada. Note'un BB kremi. Bendeki numarası 30 numara. Bu da hayvan deneyi yapmıyor. Bir de gözaltı kapatıcısı süreceğim. Çıkacağım, Taksim'e gideceğim. Of of of. Bir de hava aşırı sıcak İstanbul'da. Ama aşırı yani. O yüzden ben galiba kıyafetimi değiştireceğim. Şimdi dayanamayacağım. Neyse sizi öpüyorum şimdilik. Çıkınca alırım kameramı. Bakın yanımda bugün kimler var. Buyurun al tut Atakan.
Ünlüyüz dersek.
Merhaba arkadaşlar. Ben kanalda aynen daha önce yer almıştım ama bugün
İrem Yılmaz'ın.
Şimdi ilk olarak memleketini versen.
yepyeni bir isim var.
İnsanlar memleketine çok fazla Sivaslı var çünkü benim.
Bu kadar ilgi görüyor mu ya gerçekten? Evet, Sivaslıyım.
Neden bu kadar seviliyor? Ben Sudenaz Kuvvetli. Yeni karakter açıldı şu an. <laughs>
Aynen, kanalda yeni bir isim. Kendisi kız kardeşim oluyor.
Sivas 58.
Şöyle. Ben yani
Anlatayım azıcık.
Anadolu
anlat anlat.
Şu an Taksim'deyiz. İlk Taksim'de Espresso Lab'de oturduk İstiklal Caddesi'nde. Ama yani sanki kafede değil gece kulübündeydik. O kadar müzik sesi vardı ki. Sonra dayanamadık. Burada geldik Midpoint'e oturduk ve buradaki Midpoint o kadar güzel ki. Şu arkada meyhane var ve böyle sürekli oradan ses şuradan çalgıcılar var falan. Dayanamadım artık, dedim ki gelin kalkın çıkalım böyle azıcık. Gerçekten sokaklar çok canlı ve ben bunu o kadar özlemişim ki. Yani 2 yıldır evdeyim. Ama çok sıcak. Öyle bir problemimiz var. Ya da ben aşırı terliyorum. Ama menopoza girmedim yani. <laughs> Bu bilgiyi vermek istiyorum. Şu an oturuyoruz. Saat kaç diye bakıyorum. Saat 9. İşte saat 9 gibi değil ha.
Evet ya, yaz akşamlarını bu yüzden seviyorum. Çok
Aynen öyle.
Evet, asla hissettirmiyor.
geç oluyor ya.
Aynen.
Evet.
Şimdi ikinci doz aşımız olunca artık ben gerçekten çok rahatlayacağım. Ben yine azıcık kendimi kısıtlıyorum.
Üçüncü dost.
Üçüncü doz olayı gerçekten fena ya, garip ya. Neyse iyi ama. Güzel, aşılanma çok iyi gidiyor. Ben mutluyum. Sizi kapıyorum şimdi. Öpüyorum kocaman. Gittiğim yerlerde açacağım tekrar. Taksim'in canlılığı o kadar güzel ki her köşe başında bir müzik, bir eğlence. Gerçekten ağlayacağım. Ve böyle olunca eski hayatımın gerçekten değerini anladım. Bir ara üniversitedeyken, daha hazır yani okuldayken, birinci sınıfken sürekli ağlıyordum işte çok zor, bıktım işte okul her yere çok uzak diye kendi kendime tribe giriyordum. Yani ne kadar büyük bir kıymetmiş, değerini bilememişim. Gerçekten pandeminin en büyük yanı bu oldu bence. Şükretmeyi öğretti insanlara. Duygulandım. Dostlarım şimdi ben eve geldim. Annem beni Marmaray'dan aldı. Annem ikinci doz aşısını oldu. Artık inşallah yurt dışına çıkacağız <laughs> hep beraber. İkinci doz aşısını oldu. Sonra eve geldim. Saat 10'u 40 geçiyor yaklaşık. Bu video belli ki birkaç günlük video olacak. Şimdi eve geldikten sonra ateş yogamı yapacağım. Bugün ateş yogamın 14. günü. Ateş elementin 14. günü. Böyle 14. günde şunu fark ettim. Böyle uzun süredir yapmak istediğim ve ertelediğim şeyler vardı. Ve onları hafiften hayata geçiriyor gibiyim ve bu da beni heyecanlandırıyor aslında. Tabii bu element yogaları totalde 108 gün. Bakalım 108 günde ne olacak çok merak ediyorum. Yani bayağı okuldayken falan devam ediyor olacağım inşallah okul açılırsa. Ay, o okulun böyle çimlerinde yoga yapmak şu an o kadar beni heyecanlandırıyor ki. Neyse ben eve geldim şimdi. Sizi kapıyorum. Yarın daha bir pazar günü. Yarın saçımı boyayabilirim. Yarın görüşmek üzere. Öpüyorum. Dostlarım ve gittikçe aslan yelesi olmaya başlayan saçlarımla sizi selamlıyorum. Normalde bu bir verimli gün videosu ama verimli gün videosunu pazartesi başlayacağım. Yani şu an saat daha hani gece. Pazartesi olmadı aslında. Ama günüm yarın birazcık sıkışık geçecek ve o yüzden planlayayım dedim. Çünkü Allah ajandamı bulamadım. Çünkü yarın sabah hani ajandayı açınca bazen yapmam gerekenleri unutuyorum.
Sağ ol abla.
Daha demin yoga yapıyorken 2 saat düşündüm. Yani neler yapacağım, neler yapacağım. Bütün böyle yarın yapmam gereken her şey kafama tek tek böyle şey oldu. Dedim ki yazayım. Hatta bunu vlog çekeyim dedim. Ve böylece unutmamış olurum. Yarın ayın kaçı ya? 12 Temmuz. Abi hangi yer 12 Temmuz'a girdik biz? Korkunç. Neyse dostlarım. Yazıyorum planlamaya ama planlamadan önce sizinle bir şey paylaşacağım. Şimdi ben aslında evdeyim bildiğiniz üzere. Yani tatile falan gidiyorum ama genel olarak evdeyim. Okulum da bitti. Yani bir ders alıyorum şu an ama bir ders hani böyle bir şey alıyorum. Ortalamamı etki etmeyecek işaret dili dersi alıyorum. O yüzden hani o da böyle aşırı yoracak bir ders değil beni. O yüzden dedim ki ben haftada 2 gün video atıyorum ya. Dedim ki bu zaten tatildeyim, yapacak başka bir sorumluluğum yok. Kendimi birazcık zorlayayım ve video günlerimi salı, perşembe, pazar yapayım diye bir şey düşündüm. Bir iki hafta bunu deneyeceğim. Bakalım olacak mı, yapabilecek miyim? Hazırsanız yani siz de izleyeceksiniz. Ama izleyeceksiniz, gerçekten yapayım bunu. Yoksa diğer türlü emek harcayıp izlenmemek birazcık üzüyor insanı. Fikirlerinizi bekliyorum bu konuda lütfen yorumlara. Bayağı önemli bu benim için. Neyse şimdi ajandamı alıyorum ve başlıyoruz. Hazırınız mı ajanda alım sahnelerine? Ben hazırım. Şimdi yarın yapmam gerekenleri yazdım. Saat 1'de işaret dili dersim var. Anlattım. Ateş Element'in 16. gün yogasını yapmam gerekiyor. Onu akşam yaparım zaten. Bacak kalça günü spora sabah gitmek... Aa, saçımı boyayacağım bir dakika. Onu yazmayı unuttum. Bacak kalça günü sabah gitmek istiyorum. Bir dakika, saçını boya. Spora sabah gitmek istiyorum çünkü akşama kaynayınca olmuyor yani. Sabah daha motive oluyorum. O yüzden böyle benim yarın bir 8-9 gibi kalkmam gerek. Şimdi alarm da kurmak istemiyorum. Çünkü ya ben, bilmiyorum siz de öyle misiniz ama ben bu aralar böyle çok zor uyuyorum. Eskiden böyle kafayı koyduğum gibi uyurdum. Şu an uyuyamıyorum. Neyse saat şu anda 1:30. Hadi 2'de uyudum desem. 9'da kalksam. 10'da spora gitsem. Bunların hiçbir yaşamayacak muhtemelen. 11.30'da gelsem. Halledeceğiz ya. Hallederiz inşallah. Bir de saçımı boyayacağım. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bakın saçımın rengini. Bakın görüyor musunuz? Ya çok da anlaşılmıyor aslında burada anlatmak istediğim. Bir dakika şu ışıkla deneyeceğim.
Tam yine anlatamıyorum istediğimi. Ya saçım böyle kızıllığı birazcık aktı gibi. Ve çok esmerleştim. İkisi yani hem kızıl saç hem esmerlik bence olmuyor. Ya da ben artık kendime yakıştırmıyorum. Bir de Fatih beni tribe soktu. Saçını boya bence. Saçın olmamış sanki. Esmer kızıl saç. Ben böyle sürekli böyle bir tribe soktu. O yüzden ben de saçımı kendi rengime boyarım diye düşündüm. Çünkü bir de sürekli dip boy yapmak zor ve yıpratıyor. O yüzden şimdi Garnier'in 6 numarasını aldım, koyu kumral. Öyle dostlarım, yani yarın bunların hepsini yaparsam gerçekten çok iyi olacak. Çünkü hani ben de video çektikçe gerçekten daha verimli olduğumu fark ettim. 2 gündür şu yatakta uzanıp sadece TikTok izliyorum. Ya bu beni artık birazcık moralimi bozdu. O yüzden yani sizin sayenizde ben de yarın verimli bir gün geçirip bunu hayatıma endekslemek istiyorum. Umarım başarırız. Umarım siz de başarırsınız. Umarım güzel bir video olur. Şimdi yatıyorum ben. Yarın sabah görüşmek üzere. İyi geceler. Bu hayatta gerçekten en sevmediğim şeylerden birisi derse aç ve ıslak saçla girmek. Ama spordan geldiğim ve yetişemedim. Ay telefonum çalıyor. Geldiğim ve yetişemediğim için derse hem ıslak saçla hem aç girdim. Bir dakika, ders anlatacağım şimdi. Ay dostlar, şimdi dersten çıktım. Makyajımı yapacağım. Şimdi ilk Fındık'ı veterinere götüreceğim. Fındık'ın gözüne ya bir şey batmış ya da bir ot girmiş. Bilmiyorum, böyle gözü böyle bir kısmı mavi olmuş. Annemler dedim ben derse gitken veterinere götürdü. Günde 5 kere Damla'ya götürmemiz gerekecekmiş onu. O yüzden görevi bölüşeceğiz. Normalde Damla'yı evde yapardık da Fındık maalesef diğer köpekler kadar sakin ve normal bir köpek olmadığı için onu veterinere götürüyoruz. Güneş kremim bu arada Görkito'nun kremi ama bunu 55. kez diyor olabilirim. Aşırı beğenmedim. Ben pek yazlık gibi değil. Kışın daha güzel olur ama yaz için birazcık ağır bence. Ama aldım <laughs> artık, bitiriyorum. Neyse şimdi dersi anlatıyorum birazcık. Bu ders bizim okulda olan bir ders. İşaret dili dersi. Ben de almak uzun süredir istiyordum. Okuldayken alayım diyordum. Ama yazın birazcık sıkıldım evde. Yani çünkü gerçekten yapacak hiçbir şeyim yok.
O yüzden dedim ki bu dersi alayım. Sonra ama yaz okulda bizim okulda ücretli. Ama audit almak diye bir şey var. Audit'te şöyle alıyorsun dersi, işte sınavlara giriyorsun, her şey öğrencisi oluyorsun dersin. Ama kredisi sayılmıyor. Saçma bir sistem gerçekten. Ama bir şey olmaz yani, benim kredilerim tamamlanacak zaten yani bir şey olmayacak gibi gözüküyor. Sayılmasa da olur ama çok güzel bir ders. Bu derste ilk harfleri öğrendik işte adım İrem. Şöyle. Bak şöyle. De böyle. Adım İrem işte ben, günaydın bilmem daha temel şeyler öğrendik. Ama bu ders bence pratik gerektirecek bir ders bence. Çünkü yani her dil ders pratik gerektiriyor. Bunun için bir de bedensel hareketler de girdiği için bir tık daha pratik gerektirebilir olsun zaten. Pratik yaparım, niye yapmayayım. Şimdi fondötenimi göstermeyi unuttum size. Yaz aylarında ben bunu kullanmayı seviyorum. Note'un BB kremi. Bendeki numarası kaç? 30. 500 pardon. Hem çok ağır değil, hem SPF'i var, hem de zaten deneysiz, hem de bu benim tenim zaten koyulaştı esmerleştiğim için. O yüzden işte ne kadar çok ığı dediğimi fark ettim. Neyse dostlar, ben şimdi makyaj yapıyorum. İlk fındığı veterinere götüreceğim. Sonra Betül'le buluşacağım. Sizin de benimle bir gün boyunca beraber olacaksınız eğer hazırsanız. Size öpüyorum şimdi. Bu arada ajandamda birazcık gerideyim. Bugün muhtemelen saçımı boyayamayacağım. Çünkü zaten duş aldım. Yarın boyarım yani, acelesi yok boyamanın. Boyayı da çekerim. Bu arada boyam şu. Neyse şimdi çıkıyorum. Sizinle görüşürüz. Ay, <laughs> kamerayı tükürük yaptı. O kadar korkuyor ki. Ben de şu an kendimi onu buraya getirdim diye çok kötü hissediyorum. Ama onun iyiliği için işte ne yapayım. Fındık gel. Gel aşkım gel. Gel kuşum, çok korkuyor şu anda. Bu tip şöyle fındığın şu anda dili falan dışarıda ya, görüyor musunuz? Fındık bak. Korku tipi onun. Korktuğunda, endişelendiğinde yeah. Yani kaygısını yönetmeye çalışıyor garibim. İşte şeye üzülüyorum yani, Allah'ın gerçekten dilsiz kulu. Anlatamıyor derdini.
Ne demem gerek şu an?
Gel şimdi. Dostlarım selam. Gel gel, çekinme, gel gel. Bugün yanımda Betül var. Betül'ü siz vloglarımda ilk kez
Belki doğum günü vlogunda çıkmış olabilir.
hani görmemişsinizdir detaylı.
<laughs>
Betül benim liseden arkadaşım. Yani çok uzun süredir arkadaşız Betül'le. Kendisi Medeniyet Üniversitesi'nde tıp okuyor. Kaç bininci olmuştun kız sen? 5000 falan.
6000.
6000.
<laughs>
Betül'e de bir tıp videosu çekeceğiz tercih dönemlerinde. Şimdi Betül'ün ne?
Evet, o kadar da şey değilim de yani. O kadar da şey değilim de.
5000.'si daha ne olsun?
<laughs> 6.
Bir de okulunu falan anlatırsın. Sonuç olarak Medeniyet Üniversitesi birçok kişi tarafından özel biliniyor ama devlet aslında.
Evet arkadaşlar, devlet üniversitesiyiz.
Aynen Medeniyet.
<laughs> Vallahi devlet üniversitesiyiz. Bunu herkes özel sanıyor.
Evet, özel sanıyor. Neyse şimdi Betül'ün doğum günü bugün. 21. yaşına girdi Betül'cüğüm. Ben de onunla bir buluşmaya, <laughs> sanki hayran buluşması gibi onunla buluşma gerçekleştirdim diyorum. Neyse Betül'le oturuyoruz şu anda. Şimdi ona pasta üfleteceğim ama hava inanılmaz sıcak ya da ben bilmiyorum menopoza mı girdim.
<laughs> 12 Temmuz'da doğmanın zararları.
Aşırı, aynen aşırı terliyorum yani öleceğim.
Öyle şimdi alışveriş merkezini gezeceğiz birazcık, H&M'e falan bakacağız. Sonra Betül'e pasta üfleteceğim ve siz de bu aşamanın her kısmında bizimle beraber olacaksınız diye umuyorum. Şimdi kapıyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, şu an çok gerginim çünkü ilk kez böyle <laughs> kamera falan görüyorum.
Yok yani kendini görüyorsun yandan çok.
<laughs> Evet, çok ilginç.
Aslında şu alnımdaki sivilce çok komik değil mi abi? 3 hafta oldu.
O kadar da takılma ya.
3 hafta. Ben takılmıyorum da millet sürekli yorum atıyor. İşte yok sivilce uzaydan gözüküyor falan.
<laughs> Arkadaşlar bizi kusurlarımızla kabul edin.
Allah Allah, özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim dostlarım, sivilcem var yani ne yapayım.
<laughs> Bu arada İrem'in takipçileri, evet, hepinize selam, ilk kez ben buradayım.
Dedek'teki takip edip abone olsun. <laughs>
<laughs> Hayır. Takip eden takip etmeyi biliyor zaten.
Öpüyorum dostlar. Evet, öpüyorum sizi kocaman.
<laughs>
Şimdi mağaza gezelim birazcık da artık mağazada gezilmiyor ki, yani geziliyor da aşırı pahalı yani bir şey alınmıyor da.
İnanılmaz olmuş her şey.
Bakmak ne deniyor? Hatırlamıyorum.
Sipariş vermeyeceğiz diye menüye de bakmayalım mıydı senin lafın öyle bir şey.
Yani aynen öyle.
Bunu farklı şeyler için söylediğini ikimiz de biliyoruz ama.
Boş ver, boş ver, kapıyorum.
<laughs>
Bay bay, bay bay. Zar zor yaktığımız mumlar şu anda yanıyor. Evet Betül'cüm, doğum günü kız olarak.
Bu yeni yaşımdan böyle hayatımın en güzel yılı olmasını falan diliyorum. Bol eğlence, bol gezmeli bir yıl.
O sırada tıp okuyorsundur. Ve tabii ders çalışacaksındır.
Olsun, ne yapalım? Kariyer de yapalım işte, eğlence de falan.
Hadi üfle o zaman bir kere daha.
<laughs>
Önce üfle de bu video üflemesi.
Hepimiz için mükemmel bir yıl diliyorum.
Takipçilerim için de dile.
Tamam, takipçilerin için de mükemmel bir yıl, güzel bir aşk, bol eğlence diliyorum.
Tamam. Üfle. İyi ki doğdun canım. Şu an alkışlayamıyorum çünkü elimde <laughs> kamera var.
<laughs> Kendi kendime alkış.
Olsun. Şu an arabada garip açılar deniyorum da beni odaklamadı Allah. Neyse dostlar, artık odaklanmadan konuşalım azıcık. Şu anda şuraya odakladı kamera. Neyse dostlarım selam. Şimdi biz Aqua'da oturuyorduk Betül'le. Sonra sıkıldık birazcık Aqua'dan ve Aqua böyle o kadar sıcak ki hani klimalı diye aslında oraya gitmiştik. Ne bileyim sıcaktan sera etkisi mi oldu anlamadım. İnanılmaz sıcak. Sonra çıktık oradan. Hazır... Ay kamera koyacak şimdi. <laughs> Çok saçma bir şey oldu. Ay. Bir dakika. Heh. Sonra dedik ki çıkalım başka bir yere gidelim. Sonra Ataköy'e geldik kahve içmeye. Sonra kuzenimi aradım gelsene sen de diye. Onun da tam mesaisinin bitme saatleriydi. Sonra o yanımıza geldi. Sonra liseden bir arkadaşımızı aradık yolda ama hiç planda yoktu. Ve böyle spontane gelişen olayları çok seviyorum. Liseden arkadaşımla önceden konuşuyordum görüşmeyi ben. Ama yani çocukla en son 12. sınıfta işte kep atma gününde görüştük. Sonra bir daha hiç konuşmadık. Sıfır yani. Neyse sonra o da geldi yanıma. Onu aradım. O da dedi ki aa yoldayım gelebilirim falan. Sonra o geldi, böyle çok alakası ve çok güzel bir grup oldu. Böyle yani özlüyorum böyle anlık olan buluşmaları, eski arkadaşlarımla buluşmamı. Sonuç olarak çocukla 3 sene aynı sınıftaydık ama hiç görüşemiyorduk. Onunla buluştuk. Hem de o da Portekiz'de Erasmus yaptı bu sene. Ben de önümüzdeki Bahar döneminde Allah kısmet ederse Portekiz'e gideceğim, Lizbon'a, Erasmus'a. Tabii her an ekebilirim bu euro kur daha çok artarsa. Ama şu an gideceğim gibi duruyor. İşte onunla birazcık Portekiz hakkında konuştuk ama çok konuşmadık diye sonra dedik bir daha buluşuruz falan. Böyle çok güzel geldi. Hem Betül'ün doğum günüydü işte, hem Ece'yi görmüş oldum, hem arkadaşımı görmüş oldum ve bugün aslında planladığım yönde, yani ajandama yazdığım yönde verimli gitmiyor. Ama yine çok verimli gidiyor. Sosyallik açısından çok verimli gidiyor benim için. Çünkü arkadaşlarımı görmüş oldum. Şimdi annemle Emir aradılar. Gel bir tatlı yemeğe gidelim diye. Eve gidiyorum. Emir'le annemi alacağım galiba. Sonra tatlı yemeğe gideriz bir yere diye konuştuk. Çünkü hava çok güzel ve niye evde oturalım diye düşündük. Ama bu kamerayı almazsam buradan kayıp gidecek birazdan bir yerlere. O yüzden kameranın sağlığı için ve kendi sağlığım için sizi şimdi kapıyorum dostlarım. Dostlarım günaydın. Bugün hayatımın şokuyla uyandım. Kaç videomda şey demiştim. Elimde Nescafe Express'in şu kahvesini içip diyordum ki işbirliği değil. <laughs> Arkadan da Emir diyordu ki inşallah olur. Ve bana böyle bir paket yollamışlar. Yani aşırı şaşkınım çünkü gerçekten beklemiyordum. Böyle içinde güzel bir notu var. Ama kamera netlemiyor. Netler misin kameracığım lütfen canım? Aa. Heh. Netledi. Böyle içinde güzel bir notu var. Powerbank'i var. Böyle anahtarlığı var. Şurada. Ve 4 tane kahvesi var. Ben şunu içmiştim. Şunu içtim geçen gün yine Antalya'da yoldayken. Şimdi bu ikisini içeceğim. Hatta yarın Eskişehir'e gidiyorum. Bunları çantama atarım, yolda içerim diye düşündüm. Çünkü yolda kahve bulmak yani trende imkansız. Bunlar böyle gayet güzel olur diye düşündüm. Ay, çok teşekkür ederim yolladığınız için. Şimdi bunları keyifle içeceğim. Dostlar günaydın. Tam böyle birazcık sızlanarak açacaktım kamerayı işte. Oh, bugün yapmam gereken çok şey var falan diye Allah'ım annem iki işimi aldı. Fındığı veterinere götürmem gerekiyordu. Gözüm damla damlatılacaktı. Onu anneme verdim. Çünkü saat şu anda 12.34 ve benim saat 1'de dersim var. İşaret dili dersim. Bir de bankaya gitmem gerekiyordu. Yurt ön ödemeleri başladı bizim okulun. Ön ödeme yaptıktan sonra tercih yapabiliyorsun. O yüzden benim ön ödeme yapmam gerekiyor ki yurt tercihi yapayım. İşte annem onu da ödeyecek. Gidip o ödeme banka işini de o yapacak. Ben bugün ne yapmış olacağım biliyor musunuz? Şimdi bir derse gireceğim. Sonra spora gideceğim. Sony için video çekmem gerekiyor. Bu videoyu bitirip editlemem gerekiyor. Yarın hazır hale getirmem gerekiyor. Valiz hazırlamam gerekiyor. Çok da aslında yapacak bir şeyim yokmuş. Bir tribe girdim. Banka falan olunca biraz iş oluyor. Bir de kuaföre gideceğim. İyi ya, çok işim yokmuş. Tribe girmeme gerek yok şu anda bence. Değil mi?
Yok ha, bir de Trendyol kargolarım geldi. Onu size gösteririm diye düşündüm de ya bunlar basit işler şimdi deme. Derdini senin demeyin yani. Biliyorum zor bir şey değil. Sadece konuşunca ve daha çok yapmam gereken şey varmış gibi hissettim. Bir tek Sony videosunu çekmek için böyle çok heyecanlanıyorum. Çünkü gerçekten çok büyük bir şirket Sony. Çok teşekkür ederim tekrardan buradan. Çok büyük bir şirket ve böyle çok profesyonel olmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden yani gerçekten çok özeniyorum. O birazcık vaktimi alsın. Alacak da alsın zaten yani. Vaktimi alacaksa o alsın. Şimdi odamı toplamam gerekiyor. Şu dağınıklıkta annemin evlatlıklarını reddetmeden önce. Sonra bir dersime gireceğim. Sonra çıkıp spor yapıp yoga yaparım falan fistan. Yani göreceğiz zaten. Tüm gün beraberiz. Dün aşırı çekim yapamadım çünkü günüm tahmin ettiğimden daha farklı yönde evrildi. Ama olsun, güzel bir gündü. Neyse o yüzden bugün beraberiz dostlarım. Arkadaşlar zaten böyle aşırı yoğun bir gündeydim. Tam böyle işlerimi halledecekken annem dedi gel arabayı yıkayalım. <laughs> Annemle arabayı yıkadık birazcık. Sonra geçen kalıcı oje yaptırdım ama bakar mısınız? Tık diye söküldü. Uçları gözüküyor mu bilmiyorum, böyle soyuldu yani, kalıcı oje gibi değil, normal oje gibi oldu. Ben de şimdi tekrardan kalıcı oje yaptırdığım yere gidiyorum ama ismini vermeyeceğim çünkü beğenmedim. Onu yaptıracağım hızlıca. Sonra eve gelip Sony videosunu çekiyordum tamam ama kameramın şarjı bittiği için Sony'yi bitiremedim. O yüzden eve geçeceğim. Sony'nin videosunu bitireceğim. İnşallah editleyeceğim. Saçımı boyayacağım. Sonra bu videoyu bitireceğim. Bunu editleyeceğim. Valiz hazırlayacağım. Bir de işaret dili pratiği yapmak istiyorum birazcık. Zaten ancak. Arkadaşlar şu an kameralarım felç halde. Şuradaki de felç halde. O yüzden telefona geçtim. Zaten bir kamera. Bu videoyu 3 kameradan 4 kameradan falan çektim. Sabahtan beri edit yapıyorum bilmem ne. Burada tırnaklarımı yaptırdım. Tırnaklarımın rengi böyle oldu. Ama birazcık sedefli olduğu için onu çok beğenmedim. Şimdi yemek yiyeceğiz. Anne yemek söyledim. Neyse bir dakika bunu açıklayacağım. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra o kadar çok işim var ki yapmam gereken daha hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Ya saçımı boyayacağım diye düşünüyorum ve boyamak zorundayım. Bu videoyu bitirmek zorundayım. Bu videoyu editlemek zorundayım. Bu videoyu yarına hazır hale getirmek zorundayım. Çok iş. Bir de anneme yardım etmek <laughs> zorundayım. Bir de fındığı gezdirmek zorundayım. Duş almak zorundayım. Eşya hazırlamak zorundayım. Ay. Kötü yanı bu. Ne zaman kapı çalsa böyle havlıyor. Bazen sabahın köründe kapı çalıyor, havlıyor böyle. Gece ne bileyim aşağı binaya girenler oluyor, havlıyor falan. Neyse yemeğim geldi. Edit'i yaptım. Bu arada saat kaç biliyor musunuz?
Başka ne yapmak istiyordum bugün? Yok ya, ne yaptım yani. En nefret ettiğim şey rimeli siliyorsam ama gözünün altına düşüyor ya. Bugün Sony benim beklediğimden çok daha fazla vaktim yedi. Çünkü bana onlar hani bir şey yapmışlar, bir format Adobe'dan editlemem gereken. Hayatımda ilk kez Adobe bugün, Adobe'un Illustrator'ını ilk kez bugün indirdim. Ve çok zor bir sistemdi. Sonra sağ olsun bir takipçim yardım etti bana. Onunla yaptık. O yüzden yani bayağı vaktim yedi ama gerçekten çok güzel bir şeydi. Yani vaktimi Sony ile yaptım, işbirliği yani. Şu an hala birazcık inanamıyorum da. Ve çok fazla bu konu hakkında da konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü sizi bilmiyorum öyle misiniz de ben nazara bayağı inanan bir profilim. Daha valizimi hazırlamadım. Yarın sabah 12.30'da trenim var. Eskişehir'e gidiyorum. Pek şaşırmayacağınız üzere. Öyle dostlarım, yani sizi şimdi kapıyorum ki valiz hazırlayayım daha. Valiz hazırlamadım. Umarım beğenmişsiniz bu videoyu. Bu arada kalıcı yaptırdıktan sonra tırnaklarımı gösterip göstermeden emin değilim ama böyle mavi oldu ama birazcık sedef renkli oldu. Olsun, fena değil. Kendimi böyle 65 yaş üstü CHP Kadın Kolları Başkanı gibi hissettim. Şaka yapıyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.